İnsan tanımanın, insan biriktirmenin hayattaki en önemli şey olduğuna inanıyorum. Bu düzenlediğimiz Com.Week etkinliği bizim aslında ilk ana büyük etkinliğimiz. Bu yıl 8.sini düzenliyoruz. Gördüğünüz salondaki salon ekibimizden, reji ekibinden, fuaye ekibinden, data ekibinden, güvenlik ekibine kadar kulüp üyelerimizden, bizim arkadaşlarımızdan oluşuyor. Burada birçok tecrübe kazanarak, sosyal avantajları elde ederek kulüp hayatım ve sosyal hayatım, kendi hayatım şekillenmiş oldu. Etkinlikler bu tecrübenin aslında en büyük parçasıydı. Bana kalırsa ve çoğu kişiye göre de marka olma yolunda hızla ilerliyor. Bundan 5 sene önce ilk sponsorlarımızla başladık. Değerli katılımcılar, konuşmacılar ağırladık burada. Her geçen sene bu isimler katlanarak, büyüyerek devam ediyor. Sponsorlarımız büyüyerek devam ediyor. 40'ı aşkın sponsorla birlikte ilerliyoruz. Bu yüzden Com.Week her sene değer katmaya devam ediyoruz. Umarım ileriki senelerde de bu değer katlanarak devam eder.
Bitmeyen bir parça en temiz yerinden. Sahiden bekleyen en aptal halime gülen. Sana kızgın, sana hasret, yine ben, yine ben. Neden bilmem.